Artvin'in YouTube haber kanalı Artvin TV'den herkese merhabalar. Bugünü kutlamak değil de onları anlamak ve farkında olma günü olmalı. Engel yeter ki kalplerde olmasın. Bütün engeller aşılmak içindir. Hepimizin her an birer engelli adayı olduğunu hatırlatarak Dünya Engeller Günü'nde tüm engelli bireylere ve ailelerine Artvin TV olarak ömür boyu sağlık ve huzur diliyoruz. İlk haberimizle başlıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Yüksek Disiplin Kurulu Başkanı Artvin Milletvekili Uğur Bayraktutan, çay tarımındaki sıkıntılar ve üreticilerimizin yaşadığı sorunlar üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda konuşma yaptı.
Yakın bir zamanda Karadeniz bölgesinde önümüzdeki günlerde çay üretimi başlıyor. Burada sorunlar var. Bu parlamentoda çayla ilişkin birçok konuşma yaptım. Olmadı, sorunlar halledilmedi. Bu çayda, bu kürsüye çay döktüm. Bir çuval çay döktüm ama aradan yıllar geçti. Ne yazık ki çay sorunu henüz halledilmedi değerli arkadaşlarım. Bakın geçtiğimiz yıl çayın kilo başına fiyatı 4 liraydı. Ne yazık ki taban fiyatı uygulaması olmadığı için, çayla ilişkin yıllardır burada birçok kere söz edildiği için, Sayın Mehmet Bekaroğlu hocam da geçen günlerde vermiş olduğu kanun teklifinde de buna ilişkin hükümleri açık bir şekilde ortaya koymuş olmasına rağmen taban fiyatından uzaklaştık. Geçen sene 4 lira olmasına rağmen kota ve kontenjanla ilişkin sorunlarımız var. Ne yazık ki 2.4 lira üzerinden özel sektöre çay üreticisi çayını verdi. Geçen sene Mayıs ayında verdi. Aradan bir yıl geçti. Çay üreticisi özel sektöre vermiş olduğu çayın bedelini alamadı. Özel sektör diyor ki ben sana nakit olarak da vermem diyor. Aradan bir yıl geçtikten sonra sadece sana kuru çay olarak verebilirim diyor. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Şimdi çay üreticisi şunu diyor. Diyor ki kotayı kaldırın, kontenjanı kaldırın. Nedir bu sorunun temeli değerli arkadaşlarım? Bakın Artvin'de, Rize'de, Trabzon'da 1 milyon kişi, 200 bin aile, 781 bin hektar alanda çay üretimiyle geçiniyor. Hani diyoruz ya ki çay milli üründür, çay stratejik üründür. Peki çay üreticisi bu ürünün karşılığını alabiliyor mu değerli arkadaşlarım? Kota ve kontenjanla alakalı problem şu. Çaykur ne yapıyor? Üretim kapasitesini artırmıyor. Üretim kapasitesiyle alakalı çay fabrikaları belki eski teknoloji, buna ilişkin çay üreticilerinin yıllardır feryadına rağmen ne yazık ki yılda günlük 7 bin 8 bin ton civarında, 9 bin ton aslında ama 1000 ton falan kayıp oluyor. Fabrika onarımı oluyor, başka türlü mücbir sebepler oluyor. Ama ne yazık ki çay sezonunda 15 bin 20 bin ton oluyor değerli arkadaşlarım. Bu durumda ne yapıyorlar? Geliyor çay üreticisine diyor ki ben senden ucuz fiyata, madem Çaykur almıyor, biliyorsunuz çay 3 gün içerisinde toplanmazsa zayi oluyor değerli arkadaşlarım. Başka çaresi olmuyor. Yani daha doğrusu devlet çay üreticisine şunu diyor. 40 katır mı, 40 satır mı? 40 katır mı, 40 satır mı değerli arkadaşlarım? Çay üreticisi ne yapıyor?
Alıyor bu çayını gidiyor özel sektöre değerli arkadaşlarım. Bakın geçen yıl özel sektörle ilişkin olarak geçen yıl çay üretimi yapılıyorken gübreyle ilişkin olarak 2400-2500 TL civarında gübreye fiyat veriyordu. Şimdi ne oldu gübre değerli arkadaşlarım? Şimdi sadece tarım kredi kooperatiflerinde bile 7800 lira tonu. Bu ne oluyor? Serbest piyasada 9000 liradan aşağı değil. Sadece bunu baz alarak bunun üzerinden yeni çay fiyatı ile alakalı kendimize bir skala koyarsak çayın geçen seneki fiyatı 4 liraysa bu sene 12 lira olması gerekiyor. En aşağı 12 lira olması gerekiyor değerli arkadaşlarım. Ama çay üreticisi sizden şunu bekliyor. Diyor ki 9 liradan 10 liradan aşağı olmasın. Ben size soruyorum buradan. 2016 yılından beri Türkiye'de pahalılık yok mu? Enflasyon yok mu? Hiçbir şey artmadı mı değerli arkadaşlarım? Çay destekleme fiyatını 2016 yılından beri neden artırmıyorsunuz? Neden artırmıyorsunuz? Her şeyin fiyatı arttı. Bir de Rize, Sayın Cumhurbaşkanı'nın memleketi. Çay, diyoruz ki çay üreticisini mağdur etmeyeceğiz diye diyorsunuz. Niye artırmıyorsunuz değerli arkadaşlarım çay destekleme fiyatını? Şimdi önümüzdeki günlerde çayla ilişkin belirsizlik devam ediyor. Organik çayla alakalı problem var, konvansiyonel çayla ilişkin problemler var. Organik çay fiyatı konvansiyonel çaydan 2 kat daha fazla olmalı. Onunla alakalı belirsizlik de devam ediyor. Çay fabrikalarında çalışan mevsimlik işçiler kadro istiyorlar. Onunla ilişkili sorunlar da var. Çay eksperleriyle ilişkin bugün parlamentoya 30 milletvekili imzasıyla bir araştırma önergesi verdim değerli arkadaşlarım. Yani çayın bütün bileşenleriyle ilişkin problem var. Mehmet Bekaroğlu hocam sağ olsunlar. Geçtiğimiz günlerde bir çay kanunu ile ilişkin bir düzenlemeyi parlamento başkanlığına verdi. Şimdi görüyoruz ki kapalı kapılar ardında özel çay fabrikalarını ihya edecek olan bir çay kanunu teklifi hazırlanması ile ilişkin karanlık dehlizlerde bir hazırlık yapılıyor. Buna ilişkin kulağımıza duyumlar geliyor. Sakın böyle bir şey yapmayın. Sakın böyle bir şey yapmayın. Bakın buradan uyarıyorum Karadeniz'den. Yapmanız gereken şu. Çay üreticilerini, çayın bileşenlerini bir masanın ortasına alın. Önümüzdeki günlerde açıklayacağınız çay fiyatını adam gibi açıklayın. Deyin ki 9 liradan aşağı olmasın değerli arkadaşlarım. Çay destekleme fiyatını da açıklayın. Çaykur'un üretim faaliyeti, üretim kapasitesini de artırın değerli arkadaşlarım. Çay üreticileri bunu bekliyor sizden. Bakın bu yüce parlamentodan Karadeniz'e sesleniyorum. Eğer bunu yapmazsanız, buna ilişkin eğer olumlu gelişmeler yapmazsanız önümüzde yapılacak ilk seçimde sandık kurulduğunda Karadeniz'deki çay üreticileri sizleri cezalandıracak. Demedi demeyin arkadaşlar. Buradan açık açık ifade ediyorum. Bunu bir kere daha tarihe not düşüyorum. Bir de önümüzdeki günlerde kota ve kontenjanı atın. Önümüzdeki günlerde Çaykur'un önüne yürüyecek çay üreticileri. Diyecekler ki sizin inisiyatifinize bırakmıyoruz. Emek en yüce değerdir diyoruz. Emeğin karşılığını verin diyoruz. Ne diyorduk? Çay milli üründür, stratejik üründür. Fındık da aynıdır değerli arkadaşlarım. Çayı bir avuç kartele teslim etmeyin. Çay kanunu bir an önce çıkartın. Karadeniz'in çay üreticisinin hakkını ve emeğini verin diyorum.
Artvin'de sevilen, saygın, renkli güzel insanlarını bir bir sonsuzluğa uğurluyor. Ankara'da tedavi görmekte olan Kemal Algın 10 Mayıs 2022 Salı günü yaşam mücadelesini kaybetti. Artvin'in bir başka değerli insanı Refik Azizoğlu ise geçirdiği beyin kanaması sonucu Artvin Devlet Hastanesi'nde tedavi görüyordu. Ancak tıpkı arkadaşı Kemal Algın gibi doktorların tüm çabasına rağmen 10 Mayıs'ta Artvin Devlet Hastanesi'nde hayata gözlerini yumdu. Artvin TV olarak Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı diliyoruz.
Artvin iki güzel insanını aynı gün kaybetti. Bugün Artvin iki değerini birden kaybetti. Artvin maalesef sevilen, saygın, renkli, güzel insanları bir bir sonsuzluğa uğurluyor. Ankara'da tedavi görmekte olan Kemal Algın 10 Mayıs 2022 Salı günü yaşam mücadelesini kaybetti. Algın'ın cenazesi 11 Mayıs 2022 Çarşamba günü Gölbaşı Hacı Erdem Camisi'nde ikindiye mütakip kılınacak cenaze namazının ardından Ankara Gölbaşı'nda sonsuzluğa uğurlanacak. İş insanı ve marangoz ustası Kemal Algın evli, 58 yaşında 3 çocuk babasıydı. Artvin bir başka değer insanı Refik Azizağaoğlu ise geçirdiği beyin kanaması sonucu Artvin Devlet Hastanesi'nde tedavi görüyordu. Ancak tıpkı arkadaşı Kemal Algın gibi doktorların tüm çabalarına rağmen 10 Mayıs'ta Artvin Devlet Hastanesi'nde hayat gözleri yumdu. Refik Azizoğlu'nun cenazesi 11 Mayıs 2022 Çarşamba günü Artvin Merkez Camii'nde ikindiye mütakip kılınacak cenaze namazının ardından Artvin Balcıoğlu Mahallesi mezarlığında sonsuzluğa uğurlanacak. Refik Azizoğlu 1958 doğumlu, evli ve iki çocuk babasıydı. Algın ve Azizağaoğlu ailelerine sabırlar diliyor. Merhum Refik Azizağaoğlu ve merhum Kemal Algın'a Allah'tan rahmet diliyoruz. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.
22 Nisan 2022 tarihinde birlikte gerçekleştirilen fidan dikim programı sonrası Orman Bölge Müdürü Doktor Mimar Sinan Özkay'ı ziyaret etti. Ormanlı mevkiinde AFGAD tarafından düzenlenen ve Orman Bölge Müdürlüğü ile birlikte gerçekleştirilen fidan dikim programı hakkında değerlendirmelerde bulunan ziyarette Temmuz ayının sonunda oluşturulan fidanlıkta çevre düzenlemesi yapılması amacıyla tekrar bir araya gelineceği bilgisi paylaşıldı.
Artvin Faal Gazeteciler Derneği yönetimi ve yerel basın mensupları Artvin Orman Bölge Müdürlüğü'nü ziyaret etti.
Artvin Faal Gazeteciler Derneği Başkanı Yaşar Kars Başkanlığında Başkan Yardımcısı Şakir Kara, Yönetim Kurulu Üyesi Hatice Nur Ersöz ve yerel basın mensuplarından Dilan Şahinbaş, Ayşe Özder, Furkan Yılmaz 22 Nisan 2022 tarihinde birlikte gerçekleştirilen fidan dikim program sonrası Orman Bölge Müdürü Doktor Mimar Sinan Özkaya'yı ziyaret etti. Ormanlı mevkiinde AFGAD tarafından düzenlenen fidan dikim programı hakkında değerlendirmelerde bulunuldu. Ziyarette Temmuz ayı sonunda oluşturulan farkındalık çevre düzenlemesi yapılması amacıyla tekrar bir araya gelineceği bilgisi paylaşıldı. Ziyaret esnasında ayrıca kurumlar ile basın mensupları arasında haber akışının iyileştirilmesi hakkında görüşler bildirildi. Ziyarete Artvin Faal Gazeteciler Derneği Başkanı Yaşar Kars, Orman Bölge Müdürü Doktor Mimar Sinan Özkaya'ya plaket hediye etmesi ve Orman Bölge Müdürü Doktor Mimar Sinan Özkaya ziyaretçilere ayrı ayrı hediyeler takdim etti.
İzmir Karşıyaka Nebahat Alparslan Karadavut İlkokulu örnek bir çalışmayı imza attı. Okul müdürü Bilsay Kaya, müdür yardımcısı Aslıhan Özen, Üzel ve sınıf öğretmeni Neriman Akyürek koordinatörlüğünde okulun 1B sınıfı öğrencileri ve velileriyle birlikte Artvin Yusufeli ilçesi Pamukçular Köyü İlkokulu ile Kardeş Okul projesi başlatıldı.
Orada bir köy var uzakta. Kardeş okul projemiz adına okulumuzun öğretmenlerine ve müdürlerine çok teşekkür ediyorum. 1B sınıfı olarak öğretmenimizin öncülüğünde, Sayın Neriman Akyürek'in öncülüğünde Artvin Yusufeli Pamukçular Köyü İlkokulu'na bizim çocuklarımızın böyle bir yardımı dokunduysa çok mutlu olduk.
İzmir Karşıyaka Nebahat Alparslan Karadavut İlkokulu öğretmenleri, öğrencileri olarak Neriman Akyürek öğretmenimiz önderliğinde hazırladığımız Orada Bir Köy Var Uzakta projesi kapsamında İzmir'den sizlere sevgiler, saygılar, selamlar gönderiyoruz. Sizi seviyoruz.
İzmir ili Karşıyaka ilçesi Nebahat Alparslan Karadavut İlkokulu 1B sınıfında okuyorum. Öğretmenim Neriman Akyürek, arkadaşlarım ve ailelerimizle birlikte Artvin'in Yusufeli ilçesinde bulunan Pamukçular Köyü İlkokulu'nu kendimize kardeş okul seçtik. Oradaki kardeşlerimize hediyelerimizi ve kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz. Pamukçular Köyü'ndeki Selamlar ve sevgilerimizi gönderiyoruz.
Orada bir köy var uzakta. İzmir Karşıyaka'dan Pamukçular Köyü İlkokulu'na selamlar.
Bugün çok güzel bir etkinlik için buradayız. İzmir Karşıyaka'dan Nebahat Alparslan Karadavut İlkokulu idareciler, öğretmenleri Pamukçular İlkokulumuzu kardeş okulu ilan ettiler. Hediyelerini gönderdiler bayram öncesi. Öğrencilerimize ulaştırdık. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Daha önce birlikte çalıştığımız Neriman Akyürek öğretmenimize de ayrıca teşekkür ediyoruz. Projenin önceliğini yaptığı için. Burayla zaten kendisi bizim gelinimiz. Burayla bağları var. Gidip gelecekler. İnşallah okulumuzu da ağırlayacağız öğretmenimizi. Buradan tüm öğrencilerimize, kardeş okulumuzdaki öğrencilerimize selamlar gönderiyoruz. Hediyeleri için çok teşekkür ediyoruz. Projenin en önemli çizgisi tüm öğrencilerimize hediye göndermeleri. Bu daha çok mutlu etti bizi. Biz de duygu düşüncelerini ifade eden hediyelerle karşı cevap verecektir okulumuz.
Kardeş okulumuz Nebahat Alparslan Karadavut İlkokulu öğretmenlerine, idarecilerine, tümüne ayrıca teşekkür ediyoruz. Çünkü bu bayram münasebetiyle hem 23 Nisan hem Ramazan Bayramı arifesinde yaptıkları kardeşlik yardımlarıyla bizi çok neşelendirdiler öğrencilerimizi. Sevinç içine girdik, heyecanlandık. Kardeş olmaktan çok mutlu olduk. Ta Türkiye'nin diğer ucundaki kardeşlerimizin bize buraya hediye göndermesi çok mutlu etti. Öğrencilerimiz heyecanlandı, kardeşlik duygularımız gelişti. Öğretmenlerimize ve idarecilerimize çok teşekkür ediyoruz.
Kardeş okulumuzda Nebahat Alparslan Karadavut İlkokulu'na çok teşekkür ediyoruz. Hediyelerimizi aldık. Biz de sizlere mektuplarımızı yazacağız. Sevgili arkadaşım Gül Hatice Demirci. Ben Mert Hacıoğlu. 8 yaşındayım. İzmir'de 1. sınıfta okuyorum. Neriman öğretmenimiz sayesinde seni ve okulunuzu tanıdık. İnşallah bir gün seninle karşılaşırız. Mutlu, sağlıklı, başarılar olmanı diliyorum. Benim adım Azan. Ben İzmir Karşıyaka'da yaşıyorum. Okulumun adı Nebahat Alparslan Karadağ İlkokulu. 1B sınıfına gidiyorum. Benim bir yavru kedim var. İsmi Noli. Çok tatlı ve oyuncu bir kedi. Keşke sen de onu tanısaydın. Bir de 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun. Ben sana bu mektubu verdim. Seni çok seviyorum.
Artvin Valisi Yılmaz Doruk, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Doktor İsrafil Kışla ile birlikte mantar hasadına katıldı. İlimiz Merkez Oruçluköy'ündeki Mantar Üreticileri Birliği'ne ait seralarda yetiştirilen mantarların hasadına katılan heyet, topladıkları ürünleri paketleyerek satışa hazır hale getirdi.
Artvin İli Mantar Yetiştiriciler Birliği seralarını ziyaret edilerek yılın ilk mantar hasadı yapıldı.
Artvin merkez köylerinden Zeytinlik Köyü'nde bulunan DOKAP Bölge Kalkınma Ajansı tarafından desteklenen mantar kompost üretim ve kurutma tesis projesi yerinde inceleyen Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Doktor İsrafil Kışla, beraberinde Vali Yılmaz Doruk, İl Genel Meclis Başkanı Furkan Çakmak, AK Parti İl Başkanı Fatih Tahtalı ve kalabalık heyet ziyaret ederek kompost ünitesi hakkında yetkililerden bilgi aldı. Ayrıca Oruçlu Köyü mevkiinde bulunan birliğe ait serada yetişen kayın mantarının ilk hasatını birlikte yaptılar. Toplanan mantarlar paketlenerek satışa sunuldu.
Artvin Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Seçkin Kurt, kentte festival olarak yapılan boğa güreşleri hakkında değerlendirmelerde bulundu. Kurt, festivallerin ilin tanıtımı için oldukça önemli olduğuna değinerek açıklama yaptı.
Boğalar ve Artvin. Sarıgöl'le başladık. Berta ve bugün Melo'dayız. 3 ay içinde de yaklaşık 10 festivalle ilimizde 15 ya da 20 bin misafirimizi ağırlayacağız. İlimizin tanıtım için o kadar değerli boğa güreşleri. Tabii festivaller deyince yalnızca boğalar değil. Boğa güreşleri lokomotifimiz olsa da Artvin'in gastronomisini, Artvin'in kültürünü, insanları, barışı, sevgiyi, hoşgörüyü gelen misafirlerimize nasıl anlatırız? Buradaki arkadaşlarımıza onların derdi içindeyiz. İnsanlar gelsinler, ilçelerden, illerden, belki yurt dışından insanlar gelsinler. Bu müthiş doğada, bu müthiş seyir dolu dakikalarla güzel anılar biriktirsinler. Ve gittiklerinde insanlara Artvin'in güzelliğini anlatsınlar ve daha çok insanla Artvin'i buluşturalım. Derdimiz bu. Tabii boğa güreşleri deyince adı üstünde boğa güreşi ama biz buna boğa barışı diyoruz. Bu dönemlerde boğalar kendi genetik yapılarından dolayı güreşir ve yaklaşık 1,5 ay sonra dağlara çıkarlar. Yaylalarda burada birinci olan boğalar tekrar tekrar güreşmeyip kendilerine çok büyük zararlar vermeyip buradaki birinci olanları orada da birinci sayıp sürünün başı olarak görürler ve yaklaşık 3 ay boyunca o otlaklarda tekrar sindirim sistemlerini değiştirerek gücü temsil eden boğalar daha güçlü bir şekilde tekrar şehirlere inerler. Aslında kültürün adı boğa güreşi olsa da boğalar burada birbirini tanıyarak barışır. Daha zor şartlarda, daha sert güreşlerin önünün alınarak orada burada lider olan boğa sürü başı olarak kabul edilip tekrar güreşmeyerek aslında olası tehlikelerin önüne geçer. O yüzden boğa barışması olarak adlandırıyoruz biz bunları. Burada boynuz kontrolleriyle kilosu Aynı olarak yine birçok hakemle beraber olası bir sakatlığı önleyecek şekilde önlemler alınarak boğalar barıştırılır ve 3 ay sonraki olası ölümcül tehlikenin önüne geçirerek boğalar burada güreştirilir. Bunu da bir festival havasına sokup insanları Artvin'e davet etmek amacımız bu. Bunu da herhalde yaklaşık 40 yıldır çok güzel yapıyoruz. İlk temennimiz kazasız belasız hem boğalar için hem insanlar için güzel geçen bir festival olsun. Gelen misafirlerimize güzel anılar biriktireceğimiz festival olsun ve ilimizi en güzel şekilde tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya tanıtmak amacımız. Bunda 3 festivaldir başarılıyız. 40 yıldır başarılıyız. Artvin Boğa Barışması deyince hayvanlar için Artvin akla geliyor. Muğla'da, Bursa'da, farklı yerlerde yapılsa da bu olayın Şampiyonlar Ligi Festivali Artvin'dir. Ülkemizdeki hayvanseverleri, boğa severleri bu kültürü yaşamak için buradaki gastronomimizi, insanların ne kadar hoşgörülü, barışçıl, sevecen olduğunu görmeleri için bizlerin sayesinde Artvin'e davet ediyoruz. Yaklaşık 6-7 festivalle beraber bu yılı da atlatıp hayvanlarımızı gerçek yaşam alanlarına, dağlara göndereceğiz.
Borçka'da yaşayan 3 çocuk annesi 42 yaşındaki Filiz Özbaş, eşinin işsiz olması nedeniyle geçim sıkıntısı çekmesine isyan etti.
Eşim aylardan beri işte değil. Kiramı veremiyorum, elektrik veremiyorum.
Evet.
Nereye gittimse eşine iş bulamıyoruz diyorlar.
Elektrik ödeyemiyorsun, kirada mısın?
Hı. Evet, kiradayım.
Eşin çalışmıyor mu şimdi?
Yok, şu anda 5 aydan beri bir senedir hemen hemen işte değil.
Neyle geçiniyorsunuz? Ne?
İşte kaymakama gidiyorum, AK Parti'ye gidiyorum, yalvarıyorum, iş arıyorum, eşime iş verin diyorum.
Hı hı.
Sesimi duyuramıyorum. Geçen kaç kere Murgul Belediyesi'ne gittim. Orada da belediye başkanını bulamadım. Ne olacak benim sonum? Çocuklarım var. Yeme içmem var, kiram var, elektrik sorun var. Hadi diyeyim ki bir eve 3 tane maaş giriyor. Benim eve maaş girmiyor. Ben ne yapabilirim?
Kaç çocuğun var?
3 tane var tabii, üçü de gidiyor.
Okula giden çocuğun var mı? Hı hı. Ne, ne,
Yani ne yapabilirim? Derdimi kime anlatabilirim? Herkes diyor ki böyledir, yarın olacak. O bir aylar geçti.
ne kadar kira ödüyorsun?
400 kira veriyorum.
400 lira kira ödüyorsunuz.
Evet.
Hiç gelir yok mu?
Yok, hiç gelirim yok.
Pekala nasıl geçiniyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Kaymakamlığa gidiyorum, ağlıyorum. AK Parti'ye gidiyorum, ağlıyorum. Çocuklarım için. Yani eşimle şu anda boşanma şeyindeyiz yani. Şey yapamıyoruz.
Allah göstermesin.
Birbirimizi geçinemiyoruz yani. Sürekli kavga, psikolojik hasta oldum yani. Şu anda hastaneden geliyorum.
Kolaylıklar diliyorum sana.
Ya bir an önce bir eşime iş bulsanız yani şey yapsanız, bir duyarlı bir insan, duyarlı bir şey yani. Ben çocuklarım var yani. Sonuçta bir anne çocuklarını istiyor yani. Bir eve 3 tane 4 tane maaş giriyor. Peki ya benim eve bir maaş girmiyor. Ben ne yapabilirim?
Allah kolaylık versin.
Yani iş bakıyorum diyor, bulamıyorum diyor. Ve eşimle şu anda huzursuzluktayız.
Bir sanatı var mı? Bir şeyi var mı?
Şey var yani, pompacılık yapıyor yani. Arabalara mazot dökebiliyor. Yani benim çocuklarım büyür ile ben böyle olan, bunun yaşlılığı var.
Geçim şeyimiz var. Biz ne yapacağız? Evimiz yok, barkımız yok, bir şeyimiz yok. Benim çocuklar liseye gidiyor şu anda. Bir evde emekli maaş giriyor. Gözüm sakat diye maaş giriyor.
Hı hı.
Yaşlı kadın babaannesinin maaşı giriyor. Bir 4 tane maaş giriyor eve. Düşün. Benim ne özürlü evim var, ne yaşlı var, ne de bir yaş şeyi var, bir de eşim işte değil. Benim eve bir tane maaş girmiyor.
Sağlıklı ol, onlar girmesin yani. Yeter ki sağlıklı ol.
Ama olmuyor da ben çocuğuma 2 lira 5 lira ben harçlık veremeyeceksin okula. Benim anneliğim ya da eşimin babalığı ne olur? Gözleri doluyor. Anne sen diyor bir 3 lira veriyorsun, bir tane simit gelmiyor 3 lira diyor. Biz ne yiyeceğiz 5'e kadar diyor benim kızım. 5 yaşında kızım var benim.
Allah bağışlasın.
Amin. Dünya çocuklarım için bir şey yapamam ama canımı veririm çocuklarım için.
Peki. Bir anne olarak sesinizi duyurmaya çalışıyorsun.
Yani çocuklar insan belirli bir yere kadar yani.
Bizim işimiz de senin sesini duyurmak.
İnşallah, teşekkür ederim ya.
Belki birileri duymuş olur.
Çok sağ olun.
Belki birileri yardım eder.
Ya değirmenin suyuydu nereye kadar? Elimiz tutuyor, şeyimiz var. Bize iş lazım. Ben yardım istemiyorum bu saatten sonra.
Değerli herkes, hazırlamış olduğumuz güncel haberlerin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki haberlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.